Celal Bey geçmiş olsun.
Çok sağ olasın.
Nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür.
Ağrılar kesildi.
Kesildi, evet kesildi.
Rahatsınız gayet.
Rahatladım.
Güzel. Yürüttük ameliyattan sonra da.
Evet, yürüdüm.
Bakalım bugün ameliyattan sonraki ikinci gün. İnşallah sondayı da alacağız.
Evet.
Sonrasında taburculuğu da planlayacağız.
İnşallah sayenizde hocam.
Sonrasında da bu idrar yapamama, idrar güçlükleri ortadan kalkmış olacak. Rahat rahat idrar yapar şekilde göndereceğiz sizi.
İnşallah, inşallah hocam. İnşallah beklediğimiz tedaviye ulaşırız inşallah.
Geçmiş olsun.
Sayenizde hocam.
Geçmiş olsun. Yaptığımız tahlillerinde de bu durumu bizim kendi tahlillerimizde de ortaya koyduk ve hastanın bir cerrahi ihtiyacı olduğuna karar verdik. Daha öncesinde bu ameliyatın, prostat hastalıkları ameliyatlarının gelişimi sürecinde açık cerrahiler yapılırdı. Bundan daha eski dönemde sıklıkla tercih edilirdi. Ama açık cerrahinin handikapı olarak hastanın yara iyileşmesi, hastaların drenlerinin bulunması, iş gücü kaybı, iyileşme süresinin uzun olması gibi bazı sorunlar beraberinde getiriyordu. Şu anda ise büyük prostat diye tabir ettiğimiz belli bir hacmin üzerindeki prostatlarda Avrupa kılavuzlarında gösterilen altın standart yöntemler enükleasyon yöntemleri. Artık büyük prostatlarda TURP yöntemlerinden de uzaklaşıldı, açık cerrahilerden de uzaklaşıldı ve ön plana özellikle uygulanması gereken enükleasyon yöntemleri gösterildi. Bunun içerisinde bu enükleasyon yöntemleri birbirleriyle benzer ameliyatlar olmakla beraber sadece kullanılan enerji kaynağı bakımından farklılıkları var. Eğer ki bipolar enerjiyle yapılırsa bu ameliyatın ismi bipolep, holmium lazerle yapılırsa HoLEP gibi farklı enükleasyon metotları yapılabiliyor. Ama ameliyat esnasında yapılan işlem temel prosedür olarak, yöntem olarak aynı. Biz burada hastamıza bölgemizde ilk kez uygulanmış olan Bipolep ameliyatını uyguladık. Avantajları açısından da hastanın kendi anatomik kapsülü esnası içerisinden prostatı parçalara ayırmadan mesaneye doğru tek bir parça halinde ilerleterek mesane içerisine gönderip mesane içerisinde küçük parçalara ayırıp hiçbir açık kesisi olmadan idrar kanalı içerisinden oluşturabileceğimiz, alabileceğimiz en geniş alanı, en geniş prostat dokusunu dışarıya çıkarmamızı sağlayan bu yöntemle hastamızı tedavi etmiş olduk. Bu sayede hastalar çok daha erken taburcu olabiliyorlar. Sondalı kalma süreleri çok daha kısa oluyor. Kaldı ki biz bu hastamızı 2 gün önce ameliyat etmiştik. Artık bugün de hastanın taburculuğunu planlıyoruz. Sondasını hastamızın alıp taburcu etmeyi planlıyoruz. Kanama potansiyelleri çok daha düşük oluyor ve sonrasında da prostat hastalığı sebebiyle tekrarlama nüks ihtimallerinin daha düşük, çünkü daha fazla doku çıkarıldığı için tekrarlama ihtimallerinin daha düşük olduğu bir yöntem. Öncelikle enükleasyon yöntemleri öneriliyor. Açık cerrahi yapılabilir ancak az önce de anlattığım gibi konfor açısından çokça eksiklikleri var. Enükleasyon yöntemi ararken de Enükleasyonların tamamının birbirine eşit olduğunu gösteren birçok yayın ve birçok söylem var. İleri otörlerin de anlattığı enükleasyonun enükleasyon olduğu ve neyle yapıldığından bağımsız olarak enükleasyon tercih edilebileceği şu an için ortadaki gelişmiş trend olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla enükleasyon ameliyatı olmak için ben holmiumla gidip holep olacağım, tulyumla gidip tulep olacağım ya da bipolar ameliyatla bipolep olacağım arasında herhangi bir farklılık yok. Burada eldeki imkanlarla bu işlemi yapabilecek hekime ulaşmak daha değerli. Özellikle şu metotla şu ameliyatı olacağımın ekstra bir üstünlüğü yok. Sadece lazer enerjisi belki kanama potansiyeli fazla olan, kan sulandırıcı ilaç kullanan hastalar için bir avantaj sağlayabilir.
Ben prostattan şikayetçi olarak geldim oraya. İnşallah tedavim olduğuma inanıyorum. Şu anda iyiyim.
Oldu sana?
Bugün bu sabah hocamdan öğrendim. Öyleymiş.
Tedirgin olmuş muydunuz ameliyat olmadan evvel? Araştırmış mıydınız?
Tedavi yöntemlerini mi?
Evet.
Yani doktorlarıma geldim inanıyorum. Onların araştırmalarına, onların dediklerine göre ameliyatıma geldim.
Ağrınsızın var mı?
Hayır, şu anda öyle bir şey yok. Çok, çok rahatım, çok rahat.
Kendini iyi hissediyorsun.
İyiyim.
Rahat bir şekilde taburcu olacaksın.
Taburcu olacaksın. Mutlu musunuz? İnşallah kurtuldu bu iş.
İnşallah, İnşallah ümit ederim. Şu ana kadar durumlar iyi.